Güvenli atar. Bir de e, Alba Berlin için kazanacak, kaybedecek kısmı çok fazla önem arz etmiyor.
Jan Vesely nefis bir pas.
Basketbol.
Basket bir defa. Bugün uzunların pas özelliklerini bol bol izleyeceğiz. Diyecek bir şeyleri yok diyorsun. Alman Ligi şampiyonundan bahsediyoruz.
Evet, onda haklısın da bu oyuncuları gerersen de o sonuç çıkmaz.
Dyshawn Pierre.
Onun işi köşelerden ikilileri oynamak. Ve e, De Colo ise tepeden.
Nando De Colo. üç sayılık isabet. Nando De Colo.
on dokuz oldu De Colo.
Şimdi Dyshawn Pierre'e. Pierre arkasında Ante Dilo var. Pierre yardım geldi. Dyshawn Pierre dışarıda. Danilo Barthel Kyle O'Quinn'i buldu.
Müthiş.
O'Quinn çok güzel bir pas Kyle.
Eski günlerden bir hikaye.
Michael Goodrich pası güzel. Kyle O'Quinn pot altında. Bir anda uzadı kolları. İnanamıyorum dercesine. Topsuz koşu çok güzel.
Basketbol.
Nando De Colo basket bir de faul. Alba Berlin'e Sikma ile birebir oynayacak Pierre. Yüzünü döndü. Sikma açıyı da daralttı.
Oo, oo.
Oo, Dyshawn Pierre yine çok güzel bir pas. Nando De Colo yine